Herkese merhaba. Bu hafta bir marka 5 parfüm videomuzun konuğu Gucci markası. Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Markanın parfümlerine geçmeden önce her zamanki gibi marka tarihine kısaca bir göz atıyoruz. Seni dinliyoruz.
Gucci deyince ta 1921 yılına gideceğiz.
Oo.
Evet, bayağı bir eskiye gideceğiz. Gucci tarafından kurulan İtalyan bir moda şirketi. Şu anda dünyanın en ünlü moda şirketi olarak geçmekte. Onun özellikle altını çizeyim. Yani sayfalar dolusu aslında bilgiler var. O şekilde söyleyeyim. Yani Gucci ile ilgili bir şey araştırmaya çalıştığın zaman böyle oturup bir kitap gibi okuyabilirsin. Yani o kadar fazla geçmişe sahip. Oldukça özet geçmeye çalışacağım yani bu bilgileri. En önemli noktalarını alacağız. Neyden başlayacağız? 1921'de kuruldu. Tamam mı?
Evet.
Ama marka asıl altın çağlarından bir tanesini Aldo Gucci tarafından yapıyor. Bu dönemde Gucci markası dünyaya açılıyor. Yani dünya çapında bir marka olma yolunda hızla ilerliyor. Bir sürü şube açılıyor. Ve satış ivmesi ve ticari başarıları gerçekten çok üst seviyeye çıkıyor. Daha sonraki dönemlerden bir tanesi, en önemli dönemlerden bir tanesi 1993 yılıyla 2003 yılları arasında odaklanacağız. Bu dönemde ne oluyor biliyor musun? Tom Ford Gucci'nin başına geçiyor kreatif direktör olarak. Ve o zamanlarda 1990'larda 1980'lerde başlayan aslında aile içi kavgalar falan var. Bayağı bir çalkantılı zamanlar yaşıyor ve şirket neredeyse batma yoluna doğru hızla ilerliyor. Tom Ford 1990 yılında aslında katılıyor fakat yardımcı bir direktör olarak katılıyor. Yani bir tasarımcı olarak katılıyor. Yani kıyafetler tasarlıyor, şey yapıyor falan filan. Hatta işte o zamanki Gucci'nin başında olan kişiyle, yine Gucci ailesinden olan kişiyle bayağı bir tartışma yaratıyorlar. Birbirleri arasında sürekli bir çekişme hakim. İşte o mesela puntolu yapmaya çalışıyor. İşte Tom Ford kare yapıyor gibi gibi. Yani bu şekilde ufak tefek detaylarla aslında çokça fazla çalkantılı dönemler geçiriyor. 93 yıllarıyla 2004 yılları arasında o kadar iyi dönem geçiriyor ki marka Tom Ford sayesinde. Cirosu bir anda ve şirket değeri bir anda 10 milyar dolara kadar ulaşıyor ki 300 milyon dolardan alıyor zamanında Tom Ford şirketi. Gerçekten burada çok büyük bir ticari başarı hikayesi var. Fakat o dönemden sonra ne yazık ki Tom Ford 2004 yılında ayrıldıktan sonra markadan yine o bildiğimiz Gucci eski Gucci'ye dönüyor. Hatta zamanında o Gucci'nin başındaki o Gucci ailesinden gelen kişi şöyle bir lafı var. Onu hiç unutmuyorum. Sürekli aklımın bir köşesinde. Tom Ford için diyor ki markayı, Gucci markasını şatolardan alıp gece kulüplerine indirdi diye bir söylemi var. Yani adam seni 300 milyon dolardan alıp 10 milyar dolarlık bir şirkete çıkartıyor ve sen bu adama bunu yapıyorsun. Ne oldu? Gucci'ne mi gitti? Yani.
Evet, sonrasında ne oldu?
Asıl yine parfüm kanadında atılımını 1993 ve 2004 yılları arasında yapıyor. Yine Tom Ford'un olduğu zamanlarda. Müthiş bir reklam çalışması, ondan sonra harika parfümler ki şu anda artık onlar yok.
Hı hı.
Çünkü Tom Ford'un izlerini bir hayli sildiler.
Hı hı.
Artık hiçbir şey kalmadı yani Tom Ford'dan geriye. Çünkü mesela Tom Ford zamanında çıkan işte Gucci Pour Homme mesela yapım 2003 yapımı Gucci Pour Homme, Gucci Pour Homme 2, Gucci Rush'lar, yani daha neler neler, Gucci Envy gibi bir efsane hep Tom Ford'un zamanında yapıldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fakat ilk parfümünü marka 1974 yılında yapıyor aslında.
Hı hı.
No 1 adı altında bir parfüm çıkartıyor. No 1 Man, No 1 Woman adı altında iki tane parfüm çıkartıyor.
Hı hı.
İşte parfüm sektöründe aslında o şekilde bir giriş yapıyor. Günümüzde şu anda baktığımız zaman parfümlerini Coty firmasına yaptırıyor. Coty firması da yine iyi firmalardan bir tanesi. Parfüm konusunda uzmanlaşmış olan firmalardan bir tanesi.
Hı hı.
Yani bir çatı şirket ama Gucci o çatı şirketin altında değil. Sadece Coty bir parfüm üreten bir şirket. Hani LVMH gibi işte daha önceden bahsettiğimiz hani o şekilde bir grup değil.
Hı hı. Evet.
Sadece parfümleri üreten bir kanat aslında.
Hı hı.
Gucci'nin parfümlerini şu anda Coty firması yapıyor. Parfümleri şu anda güncel olan parfümler hani piyasaya çok fazla damga vurmayan ama yine o Gucci kalitesini ön plana çıkartan parfümler olarak benim gözüme çarpıyor. Yani çok büyük bir ses getirdiler mi? Hayır. Belki bir iki tanesini konuşacağız. Onun üzerine biraz fazla duracağım.
Hı hı.
Onlar zaten ses getireceğini ben inanıyorum ki yani getirmese bile geride kalmış, geri arka planda kalmış olan parfümler olarak bahsedeceğim ben onlardan. Parfümlere geçmeye ben hazırım. Sen de hazırsan başlayalım.
Parfümlere geçiyoruz o zaman. Markanın en sevilen kadın parfümü Gucci Bloom. Kokusunu çok seviyorum.
Uçuş uçuş.
Uçuş uçuş. Sümbültever'in, beyaz çiçeklerin, Yasemin'in ön planda olduğu bir parfüm. Tam bir bahar kokusu.
Evet.
İlkbahar.
Beyaz çiçekler. Mis gibi açmış yeni.
Bak yemyeşil çimenlerin arasında böyle açan bembeyaz çiçeklerin arasında yürüyormuşçasına. Öyle güzel etki bırakıyor ki insana böyle uçuş uçuş elbiseyle koşar gibi böyle arkandan esintiyle beraber gelen o tüm kokuları üstünde taşıyormuş gibi.
Bak ne olabilir bir de biliyor musun? Bak çok güzel betimledin. Ben ona biraz katkıda bulunacağım. Bir gelin hayal et, tamam mı?
Hı.
Duvaklı.
Hı hı.
Duvağı arkasından böyle uçuş uçuş böyle şey yapsın ve o yeşil kırlarda koşsun.
Hı hı.
Bak yemin ediyorum bu onun resmedilmiş hali olabilir.
Hı hı.
Yani akla sürekli olarak böyle güzellikler getiriyor.
Çok hoş, naif bir parfüm.
Naiflik getiriyor. Yani aynen.
Pozitif duygular uyandırıyor. Hı hı.
Hani bu seksi bir kadın parfümü değil.
Değil.
Anladın mı? Yani bu eğlenilecek değil, evlenilecek kadının parfümü olabilir.
<laughs> Öyle.
Anladın mı?
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Dişil enerjisi yüksek bir parfüm değil. Aksine naif, zarif, kırılgan.
Evet.
Öyle bir kadının kokusu olabilir. Ben Gucci Bloom'a öyle bakıyorum. Beyaz çiçeklerin ön planda olduğu gerçekten kırılgan bir yapıda bir parfüm. Çok hoş duygular uyandırıyor.
Evet. Çok kibar. Kibar ya, hani böyle çıt kırıldım diyecek kadar kibar yani bu.
Evet.
Hani çok naif, hani bir şey söyleyemezsin bu parfüme. Oturup karşılıklı sohbet bile edebilirim yani ben bu parfüme. Öyle söyleyeyim ben sana.
<laughs> Altı.
Dertleşebilirim yani.
Şu parfümleri <laughs> kişileştirmen yok mu, beni öldürüyor. <laughs> Gerçekten. Gucci Bloom'u ben hem genç yaştaki hanımlara hem de orta yaştaki hanımlara çokça yakıştırıyorum. Zarif, naif, ağır kokulardan hoşlanmayan, beyaz çiçek parfümlerinden hoşlanan kadınlar özellikle bahar aylarında çokça bu parfümü tercih ediyor. Sizlere de önerebilirim hanımlar. Yani ne diyebilirim ki, her ortamı kullan onunla. Yani hani böyle bence yer mekan fark etmiyor onun için.
Hmm.
Ofise de çok rahat kullanabilirsin. Gündelik yaşama çok güzel ayak uyduran bir parfüm. Dolabı açtığımda mesela kararsız kaldıysam ve bakıyorum hani ön sıralara bu geldiyse ya al sık çık yani.
Evet.
Öyle joker bir parfüm. Her yere yakışıyor. Genel beğenisi oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. Mevsimsel olarak yine dediğim gibi bahar aylarına çokça yakıştırıyorum ama ofis ortamında yani çalışıyorsanız siz bunu kışın da kullanabilirsiniz, yazın da kullanabilirsiniz. Yani belli bir sıcaklıkta çalışıyorsanız çok rahat uyum sağlayacaktır ortama diye düşünüyorum. Evet hanımlar, Gucci Bloom kadınların en çok tercih ettiği parfümlerden, markadan. Denemediyseniz mutlaka denemelisiniz. Bir diğer parfümümüz Gucci Intense Oud. Markanın designer parfüm olup da bu kadar niş kalitesinde olan tek parfümü bence.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak şeyi arttırıyorum.
Arttır.
Bak Gucci'nin özel serisi var. Özel serisi içerisinde bile böyle bir parfüm yok.
Evet. Çok başarılı.
Çok net söyleyeyim.
Çok başarılı. İsminde ut geçmesine rağmen asla arabiklik taşımayan, oldukça modern, maskülen çizgilere sahip, genel beğenisi oldukça yüksek bir ut parfüm olduğunu söyleyebilirim.
Evet. Hani ut parfüm olup da zaten hani designer kanında böyle çok utlarla falan çok karşılaşmıyoruz.
Hı? Hı hı. Hı hı.
Karşılaştığımız zaman da işte böyle Gucci gibi bir efsane çıkıyor. Gucci Intense Oud gerçekten benim için bir efsanedir.
Evet.
Yani bu zamana kadar üretilmiş olan en iyi, en kaliteli designer parfümlerin arasında yer alır.
Çok güzel kokuyor.
Ki benim için zaten hani biraz önce senin bahsettiğin gibi designer olup niş kalitesinde olan bir parfüm.
Hı hı. Hı hı.
Ya ondan mesela şu şekilde bahsedebiliriz aslında. Çok kısa bir betimleme yapacak olursak. Reçinemsi, hafif cılız bir tatlılığı olan tütsülü müthiş bir odunsu parfüm.
Hı hı. Evet.
Yani benim için Gucci Intense Oud budur. Top 10'umda olan bir parfüm zaten. Yani kalitesiyle beni mest eden parfümlerden bir tanesi. Yani bu zamanda böyle Elimin sürekli gideceği parfümler arasında yer alıyor. Çünkü sonbahar kış kullanımı oldukça uygun. Hani böyle bir kenarda 2-3 tane parfüm olsun, designer parfüm olsun, mutlaka içlerinden bir tanesi Gucci Intense Oud olur. O kadar da karakterli bir parfüm benim için. Lüks izlenimli, zengin izlenimli, karizmatik. Yani bir parfümden arayabileceğim aslında her şey var. Yani kompozisyona bakıyorum, kompozisyon oldukça dengeli, derin, hafif karanlık.
Hı hı.
Yani benim için bu tamam ya. Oldu mu?
O tamam.
Aldık bunu. Al.
Hangi yaş aralığına yakıştırıyorsun peki?
30 yaş ve üzeri bence. Ya çünkü biraz da parfüm tecrübesi isteyen parfümlerden bir tanesi.
Hı hı.
Evet, genel beğeniye uygun ama bu parfümü gerçek anlamıyla anlayabilmek ve onu aktarabilmek için biraz parfüm tecrübesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani 30 yaş ve üzerine bence daha da güzel uyum sağlayacak. Çünkü biraz da ağır bir giyim istiyor.
Evet.
Yani bunu spor kıyafette falan çok kullanamazsın, taşıyamazsın.
Hı hı. Taşıyamazsın. Hı hı.
En azından bir gömlek giymek gerekiyor bunun için.
Hı hı. Evet efendim, şık giyiminizin tamamlayıcısı, özellikle sonbahar ve kış aylarına oldukça yakışan bir designer parfüm olmasına rağmen niş parfümlerden arka kalmayan bir parfümden bahsediyoruz. Gucci Intense Oud. Onunla hala tanışmadıysanız hazır mevsimi gelmişken bir kere şans verin diyoruz beyler. Harika bir parfüm. Deneyin, yorumlara yazın. Bir diğer parfümümüz Gucci Flora Gorgeous Gardenia. Tam böyle etiketi gibi, üzerindeki etiket gibi.
Hı hı.
Çiçek bahçesi.
Hı.
Rengarenk bir çiçek. Yani mis kokulu bir bahçede geziniyormuşsun gibi ama bu bahçede meyveler var, beyaz çiçekler var.
Evet.
O meyvelerden gelen tatlımsı kokular var. Yani çok naif, zarif, aynı zamanda enerjik bir kadının parfümü.
Süper bir tespit.
Hı hı.
Burada zaten duracağımız asıl konunun ne olması gerekiyor biliyor musun? Parfümün enerjisinden bahsetmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü parfüm gerçekten benim için bir Lolita parfümü.
Evet.
Çok net. Genç kız parfümü bu.
Evet.
Veya kendini genç hisseden hanımların parfümü diyerek hanımların gönlünü alalım bu şekilde.
Hı hı. Evet.
Şimdi ben bu parfümü en fazla hangi DNA'ya benzetiyorum biliyor musun? Xerjoff Grand Balo. Ya.
Grand Balo'ya.
Evet.
Grand Balo sanki biraz daha tatlı.
Tamam, ben DNA olarak diyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani tarz olarak benziyor. Veya Viva La Juicy Gold Couture var mesela.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun gibi hani bu tarzlarda olan Lolita parfümleri aslında.
Evet. Evet. Hı hı.
Bu da aynı şekilde o çiçeksiliği meyvemsilikle destekleyen gerçekten bir çiçek bahçesi, meyve bahçesi gibi kokan aslında bir parfüm.
Hı hı.
Bahar parfümü bu.
Evet, bahar parfümü.
Yani baharda o meyve ağaçlarının çiçek açtığı dönemin bir yansıması gibi.
Evet. Ya bahsettiğim gibi tam bir bahar ayında cıvıl cıvıl bir kadının kokusu olabilir bu parfüm. Koklaması keyifli, pozitif duygular uyandıran, keyif veren, enerji veren bir yapıda. Yani daha çok bahsettiğimiz gibi genç yaştaki hanımlara yakıştırıyoruz. Fakat kendini genç hisseden, ağır kokulardan hoşlanmayan, Uçuş uçuş parfümlerden hoşlanan kadınlar da bu kokuya bayılacaktır diye düşünüyorum. Zaten Gardenia serisi, Flora serisi çok güzel bir seri.
Hı hı. Evet.
Çiçekleri farklı farklı işlenişi, farklı çiçekleri de bünyesinde böyle ön plana atışı bu seri bence çok güzel yapmış.
Ya zaten bu seriden bahsedersek şimdi bak Gardenia'sı var, Magnolia'sı var, Yasmini var ve en son çıkan Orchid'i var ki Orchid benim favorim.
Evet. Evet.
Orchid çok güzel.
Seri genel olarak çok güzel.
Hı
Hangi çiçeği baskın olarak koklamak istiyorsanız aslında onu öne sürmüş parfümlerle dolu.
hı.
Gucci Flora Gorgeous Gardenia'da tam olarak meyvelerin ve beyaz çiçeklerin ön planda olduğu, meyveli çiçekli parfümlerden hoşlanan kadınların çokça sevebileceği tam bir bahar parfümü hanımlar. Markanın bu parfümüyle tanışmanız gerekiyor. Bir diğer parfümümüz Gucci Guilty Elixir de Parfüm Pour Homme.
Eliksir akımının en güzel örneklerinden bir tanesi diyorum ben kendisine.
Bu neymiş? Neymiş? Ben daha bunu yeni kokladım.
Evet. Kim yapmış ama arkasından kim çıktı?
Ama yine Quentin Bisch çıktı. Ya bak yine böyle söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum. Sonra Quentin'in çok sevdiğin için böyle söylüyorsun diyorlar.
Hı hı.
Şahitsin.
Bak.
Parfümü kokladım.
Evet.
Dedim ki bu çok iyiymiş. Çok çok iyiymiş. İlk öyle dedim. Sonra dedim kim yapmış ya bunu falan dedim. Bir bakayım dedim. Quentin. Hep böyle oluyor. Tamamıyla böyle oluyor. Ben adamın tarzını seviyorum bence. Bu
Biz bunu Dekant Parfüm ofise alalım ya. Valla Quentin'i çağıralım biz gelsin.
Quentin gelsin, ben dükkanı bırakır giderim.
He, çalışsın bizimle. He.
<laughs> Ben parfümü kadın ya da erkek ayırt etmeksizin çok beğeniyorum. Arkadan Quentin çıkıyor. Adamın tarzını çok beğeniyorum.
Evet.
Yani onu özümsemişim bence artık. Hani gerçekten bir dokunuşu var, bir bazı var.
Tamam.
Bunda da var bence o.
Hı hı.
Hissediliyor.
Hı hı. Bunda farklı bir baz kullanmış ama.
Yani böyle
Normal o Quentin baz dediğimiz baz yok bunda.
hayır. Bunda ne var biliyor musun? Yani Jean Paul bazı var. Tamam mı?
Hı hı.
O hava, DNA hissediliyor.
Evet.
Daha böyle yeşil dokunuşlar hissediliyor.
Hı hı.
Ama koku olarak çok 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 başarılı buldum.
Evet.
Yani bir designer parfüme göre çok ileride bir parfüm.
Çok iyi. Yani zaten niş kalitesini değerlendirebileceğimiz bir designer parfüm. Bunu çok net altını çizerek söyleyeyim.
Evet.
Çünkü baktığımız zaman aslında DNA olarak hangi parfümlerin DNA'sını taşıyor?
Hı.
Amouage Reflection'ın mesela açmış olduğu yoldan ilerliyor.
Evet.
Fakat Amouage Reflection'ın benim için daha iyisi. Çok net söylüyorum bunu. Ya bunu kolay kolay söylemem ama yani o Reflection açmış olduğu yolda daha iyi bir işler yapmış. Çünkü daha fazla çeşitlendirmiş.
Hı hı.
Biraz yeşillik eklemiş.
Evet, yeşil var. Hani reflection içine bir patchouli dokunuşu var gibi.
Hı hı. Evet. Veya o Pegasus mesela. Pegasus'un DNA'sını da aslında alabiliyorsun bunun içerisinde. Sadece o Pegasus'taki tatlılığı daha kısık seviyeye indir. Alacağın sonuç Gucci Guilty Pour Homme Elixir olacaktır.
Ben çok başarılı buldum. Gerçekten çok iyi.
Yani diyor ya bak karşılaştığımız parfümler hep niş parfümler aslında.
Evet, niş parfümlerden bahsediyoruz ama ortaya çıkan designer bir parfüm var ve performans olarak da yine bence altta kalmayacak bir parfümdür.
Çok iyi. Hı hı.
Çok başarılı mı?
Çok başarılı. Yani kalite olarak başarılı, kompozisyon olarak başarılı, performans olarak yine başarılı.
Hı hı.
Yani Parfüm dolu dolu bir parfüm. Her şeyden önce bunu söyleyebilirim. Yani bu yıla ve bence önümüzdeki 2025'e damgasını vuracak parfümlerden bir tanesi. Çünkü neden biliyor musun? Bunda bir defa yine isimlendirme hatası var. Aynı Dior Sauvage Elixir'deki gibi. Gucci Guilty serisi çok fazla tutmadı. Erkekler tarafından çok fazla beğenilen bir seri değil. O serinin adı altında çıkan olan bir parfüm olduğu için de yine o serideki diğer parfümlere gidiyor aklımız. Ama bunun diğer Gucci Guilty Pour Homme serisiyle bir alakası yine Dior Sauvage'daki gibi, Dior Sauvage Elixir'deki gibi yok.
Yok.
Bu tamamen başlı başına çıkması gereken bir parfümken Gucci Guilty adı altında çıktığı için ne yazık ki göz ardı edildi bu zamana kadar.
Evet.
Ama Gucci Guilty Elixir Pour Homme'u mutlaka ama mutlaka denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. O zaman gerçekten benim ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Bu parfümün neden yükseldiğimi bu kadar daha iyi anlayacaksınız.
Hangi mevsimlere yakıştırırsın?
4 mevsim. Çok net 4 mevsim parfümü.
4 mevsim kullanabileceğiniz joker bir parfüm.
Yani.
Hani ben bir parfüm alayım, sürekli onu kullanayım diyorsanız maskülen çizgisi, genel beğenisi, performansı, koku güzelliği oldukça iyi.
Hı.
Ben çok başarılı buldum parfümü.
Evet.
Dediğim gibi kokladım ve bu neymiş dedim. Gucci Intense oldu. Yıllardır biliyoruz, evet.
Hı hı.
Fakat bu yeni çıkan, geçen sene çıkmış bir parfüm. Dedim ki bu ne? Bu çok iyi. <laughs>
Bak, birkaç ekleme daha yapmak istiyorum. Bu berber shop havasını içinde bulunduran maskülenliğe yakın bir parfüm.
Evet.
Maskülen pudra parfümü bu. Aslında pudramsılık da var içinde. Çünkü hani reflection'dan falan bahsederken aslında o pudramsılıktan da biz bahsetmeye çalışıyoruz.
Temizlik.
Çünkü o DNA'ya taşıyan parfümler genellikle bu şekilde oluyor. Bu parfümde dediğim gibi o pudramsılığı biraz daha yeşil efektlerle çeşitlendirip ortaya bu şekilde maskülen, güzel ve hafiften de berber shop havalarını andıran gerçekten eli yüzü düzgün elit bir parfüm çıkartmışlar.
Ben çok beğendim.
Çok beğendim. Ben de çok beğendim.
Gerçekten çok beğendim.
Yeni gözlerimden bir tanesi oldu bu.
Fiyat skalasını değerlendirdiğimizde bir niş parfümden asla arka kalmayacak parfümlerden bir tanesi. Zaten karşılaştırıldığı parfümler öncü giden niş parfümlerden diyebiliriz.
Evet. Ama şöyle bir durum var. Fiyatı da o kadar uygun bir parfüm değil zaten. Yani neredeyse niş fiyatına yakın. Yani nişle designer arasında kalan bir fiyat skalasına sahip ama Sauvage Elixir'le aynı fiyat skalasına sahip.
Ama diğerlerine göre daha uygun.
Hani Sauvage Elixir mi bu mu, hangisini alırsanız alın kafanız rahat eder yani. Öyle söyleyeyim.
Ben bunu biraz daha koklayayım.
Kokla.
4 mevsim kullanabileceğiniz harika bir parfümle tanışmak istersiniz beyler. Gucci'nin yeni gözdesi, Quentin Bisch yapımı. Bu harika güzellikle mutlaka ama mutlaka tanışmanız gerekiyor. Deneyin, koklayın. Sonrasında ondan vazgeçemeyeceğinizi düşünüyorum. Bir diğer parfümümüz ise Gucci Guilty Intense Pour Femme.
Gucci Guilty Intense Pour Femme denince benim ilk aklıma ne geliyor biliyor musun?
Ne geliyor?
Ofis çalışanı kadın parfümü geliyor. Evet. Benim için ofis çalışan bir kadınla özdeşleşmiş olan bir parfüm.
Senin için öyle.
Evet.
Allah Allah. Dur bakayım bir daha koklayayım. <laughs> Ben biraz daha bu parfümü, evet ofiste de uygun olabilir bu arada.
Hı-hı.
Bir tık daha iddialı buluyorum aslında.
Olabilir.
Ama beyaz yakalı parfüm bu benim için tabii.
Yani ofis için olabilir. Tamam, şimdi oldu.
Anladın mı? Yani ofis çalışanı deyince.
Şimdi oldu. Tamam, şimdi oldu. <laughs> Beyaz yakalı. Evet. Yoğun. Kendinden emin.
Hı hı.
Aslında çok koku olarak ağır kokmuyor fakat parfüm bir yoğunluğu var, ağırlığı var.
Hı hı. Evet.
Hani hafif uçuş uçuş bir parfüm değil. Zaten intense versiyondaki parfümlerde genel olarak bundan bahsedebiliriz.
Evet.
Daha yoğun parfümler oluyor. Fakat içerik olarak daha beyaz çiçeklerin ön planda olduğu, kremsi notalarla beraber meyve notalarının ön planda olduğu bir parfüm. Dişi diyebilirim ben bu parfüme.
Diyebiliriz. Çok net şekilde diyebiliriz ama şu şekilde aslında bilinen kadın parfümlerinden oldukça ayrılıyor.
Evet. Hı hı.
Oldukça sıyrılıyor.
Farklı.
Farklı bir parfüm.
Hı hı.
Yani şimdi çiçeksi meyveli dediğimiz zaman hani hep böyle çiçeksi meyveli parfümler aklımıza geliyor.
Hayır. Hı hı.
Yani klasik kadın parfümler aklımıza geliyor ama bu o şekilde o tarzda olan parfümlerden bir tanesi değil. Çünkü odunsuluğun daha kuvvetli olduğu, aslında odunsu tabanda ilerleyen fakat meyvelerle desteklenmiş, çiçeklerle harmanlanmış olan oldukça güzel kompozisyona sahip olan parfüm.
Hı hı. Hı hı. Kendinden emin kadının kokusu.
Evet.
Yani öyle genç yaştaki hanımlardan ziyade biraz daha karakteri oturmuş bir kadına daha çok yakıştırdım.
Evet. Ve şu şekilde bir şey. Bu bir elbise kokusu değil. Bu biraz daha maskülen giyimli bir kadının parfümü de olabilir. Yani gerçekten yani pantolon ve gömlek giyen bir kadının parfümü olabilir.
Yani şık. Hı hı. Pantolon gömlek, pantolon yelek, ceket, hani bu takımın bir tamamlayıcısı olabilir.
Evet evet. Aynen.
Dediğine katılıyorum. Çok böyle uçuş uçuş, elbise bir parfümü değil. Bu biraz daha iddialı, maskülen tavırlı belki de bir kadının kokusu olabilir. Kendinden emin, belki yaptığı görevde bir şef, yönetici vasfında olan bir kadının kokusu olabilir.
Hı hı.
Öyle bir parfüm. Hangi mevsime daha çok yakıştırıyorsun peki?
Yine dört mevsimlik bir parfüm.
Evet.
Çok net.
4 mevsime yine çok yakışan parfümlerden bir tanesi. Bu parfümü Velvet Orchid'e benzetmişler. Bunun için ne düşünüyorsun?
Velvet Orchid. Hmm.
Ben benzetmedim açıkçası.
Yani Velvet Orchid Sunlight falan olabilir yani bunun. Hani öyle diyeyim ben sana.
Yok, ben de benzetmedim. Hani bu yüzden fragrantik evet hani benzetiyorlar falan ama bazen diyorum ki nasıl benzettiler ya? Hani ben de şaşırıyorum gerçekten.
Ha.
Ha, tarz ve yoğunluk olarak belki yakın görmüş olabilirler mi diyeceğim ama koku olarak hiç benzemiyor. Çok farklılar bir kere.
Hı.
Ondan o kadar yoğun ve ağır bir parfüm olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Yok yok değil. Kesinlikle değil.
Bu daha genel beğeniye uygun bir parfüm diyebilirim. Gucci Guilty Intense Parfüm için 4 mevsim rahatlıkla kullanabileceğiniz, altında bahsettiği gibi kapalı ofis çalışanı iseniz <laughs> ve iddialı, gösterişi seven kadınlardansınız. Bu parfümle bir kere tanışmanız gerekiyor. Özellikle bu mevsimlerde bence çok daha yakışacağını düşünüyorum. Evet efendim, geldik videomuzun sonuna. Bu hafta bir marka 5 parfüm videomuzun konuğu Gucci markasıydı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir hatamız olduysa affola diyoruz. Sizin bu markadan severek kullandığınız parfümler var mıdır? Varsa nelerdir? Lütfen bunları yazın. Severek takip ediyoruz, yorumlaşıyoruz. Çok mutlu oluyoruz yorumlarınızı okurken. Bu tarzda videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.